Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sığınırım Allah'a o recim edilmiş, taşlanmış, kovulmuş, lanetlenmiş şeytandan. Allah'ın ismiyle Rahmanur Rahim'dir. Bizler Efendimiz'e teslim oluyoruz. Tek ilah O O'dur, her şeyin sahibi O'dur. Nahl suresi incelemelerine böylece bu kısa girişten sonra devam ediyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. 82. ayet. Fe in tevellev, eğer onlar dönerlerse, yüz çevirirlerse Allah'ın verdiği bu kadar nimetten sonra fe innema aleyke el belâ'ul mübîn. Sana düşen sadece iletilen vahyi onlara eriştirmektir. İnsanlara Kur'an indi. Resul geldi, hayatıyla yaşadı ve göçüp gitti. Elimizde bir Kur'an var. İçinde yapmamız gerekenler yazıyor. İmtihandayız. Konular belli. Artık kim imtihanda iyi ders çalışırsa kitaptan çalışacak tabii ki. Çalışmazsa da kitaptan çalışmayacak. Sen sadece gerekli olanları söyle geç. Baskıcı değilsin. Kur'an'ı ulaştır. Vazifen tamam. Ya'rifûne nimetallahi. Onlar zaten seni, bu vahyi ve Allah'ın nimetlerini çok iyi tanırlar. Thümme yunkirûneha. Sonra onu inkar ederler. Muhammed Resulü, Kur'an'ı, Allah nimetlerini ve ekferuhumul kafirun. Ve çoğu da gerçekten kafir olur. Nasıl olur peki? Şöyle oluyor. Biz kendimiz yorum yapmıyoruz. Kur'an'ı kendi dilimizde anlamaya çalışıyoruz. O kafir olanların tablosu 84. ayetten itibaren başlıyor. Ve yevme neb'athu min kulli ummetin şehiden. Biz o gün Diriltip getireceğiz. Her ümmetten bir şahit. Thümme la yu'zenu lillezine keferu. Sonra o kafir olanlara izin verilmeyecek. Ve la hum yüsta'tebun. Özür dileyip de ortamı yumuşatmalarına da izin verilmeyecek. Hiçbir şekilde. Ve izâ ra'ellezîne zalemu el azâbe ve ne zaman o zulmedip yanlış yapanlar zulmü gördüklerinde felâ yuhaffefu anhum onlardan o azap, işkence hafifledilmeyecek ve lâ hum yunzarûn ve onlara göz açtırılmayacaktır. Ve izâ ra'ellezîne eşrakû şurakâehum ve bu kafirler Allah nimetlerini göz göre göre inkar edenler eşraku ismini alıyorlar. Yani ortak sayıp yamandıranlar, ortak sayıp yamandırdıklarını gördüklerinde galu diyecekler ki Rabbena haulâi şurakâunâ ellezîne kunna ned'u min dunik. Ey Efendimiz, işte bunları biz sana ortak tutup yamandırdık. Biz onlara dua edip medet umuyorduk. Senin yanı sıra. Bakın, min dunik, bunlar Allah'ı reddetmiyorlar. Zaten Rabbena diyorlar, Efendimiz diyorlar, Rabbimiz diyorlar. Min dunik diyorlar. Senin yanı sıra. Allah'ı tanıyorlar, Allah'ın nimetlerini tanıyorlar. Ancak ne oluyor? Allah yanı sıra bir takım kimseleri Allah'ın ilahlığına yönelik bir kutsiyet atfediyorlar. Allah'ın yanında bir makam atfediyorlar ve onlardan medet umuyorlar. Bugün bunu yapanlar çok. Ama ne olacak? Kıyamet günü böyle diyecekler. فَاَلْقَوْا اِلَيْهِمُ الْقَوْلَ. Ve o Allah'a yamandırıp ortak saydıkları da onlarla atışmaya girecek, tartışacaklar. Siz ne diyorsunuz? İnnekum lekâzibûn. Siz kesinlikle tamamen bir yalancısınız. Ve elkav ilallahi. O ortak saydıkları da onlara tepki gösterdikten sonra Allah'a doğru atılacaklar. Yevme izin esseleme. Teslim olarak bakın esseleme.
İslam, teslim olacaklar, zoraki teslimiyet. Ve dalle anhum ma kânû yefterûn. Ve zanla, uydurmayla, iftirayla Allah'a yamandırdıkları, o şirk koştukları ortadan toz olup kaybolacak, kendileri de Allah'a sığınacaklar. Ellezîne keferû ve saddûne an sebîlillâhi. O kafir olanlar ve Allah yolundan engelleyip uzaklaştıranlar var ya. Zidnâhum azâben. Onlara azaplarını artıracağız. Fevkal azâbe. Azabın kralını tattıracağız. Bimâ kânû yufsidûn. Yeryüzünde özellikle bozgunculuk çıkardıklarından ötürü. Fesat çıkardıklarından ötürü. Cahil olarak müşrik olanlar ayrı oluyor. Bilinçli bir şekilde insanları Allah'ın yolundan, yani Kur'an'dan, Kur'an emirlerinden uzaklaştırıp da geleneklere yapıştıranlar, onların azabı kat kat artırılacak. Hem uzaklaştırmalarından ötürü hem de bozgunculuk çıkarmalarından ötürü. Burada görüyoruz. İnsanlar Allah'a inandım demekle iş bitmiyor. İlahun vahid demeleri de gerekiyor. Tek ilah Allah'tır. Sadece onun emirleri geçerlidir. Başka emirleri tanımayız. Kimseyi Allah yanı sıra kulluk etmeyiz, dua etmeyiz. Sadece Allah deriz, ibadetleri, kulluğu ona ederiz. Ve nimetlerin sahibine şükrederiz ve teslim oluruz. Sadakallahu aleyhim. Fesebbih bismi rabbikel azim.